Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüze tekrardan hoş geldiniz. Ee, gerçekten bu aralar biraz böyle ne çeksek ne çeksek e, kıtlığı yaşıyorduk. Sonra Sinem'den şöyle bir o mu bu mu çekelim nasıl olur fikri geldi. O yüzden şu an sizlerle o mu bu mu konseptiyle bazı şeyleri tartışacağız. Ee, o yüzden hemen direkt e, sözü kızlara bırakıyorum. Hemen çabucak başlayalım.
Açıkçası sorular e, derin sorular ve gerçekten arkadaş ortamımızda sürekli bu tarz şeyler konuştuğumuz için aslında bölüm gibi değil, yine arkadaş sohbeti gibi geçecek bizim için. O zaman ilk soruyla seçtiklerimden bir tanesiyle başlıyorum. Bir dostu korumak için susmak mı yoksa doğrusu için tartışmak mı?
Şöyle, bu arada çok mantıklı bir soru. Ama doğrusu için tartışmak, ama nasıl biliyor musunuz? Dostluksa gerçekten bu konu bir konu hakkında tartışabilirsin. Yani dostluksa bak bunu yapıyorsun ve bu doğru değil diyebilmelisin. Zaten o tartışmanın sonunda arkadaşlığınız bitecek boyuta geliyorsanız çok da dostluk değildir diye düşündüğüm için tartışmak olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, benim bu soruyu sordu direkt aklıma Balıkesir'de evde o Sinem'in o bizim o yapılan konuşma zamanı aklıma geldi. Bakın direkt. Bence buna hepimiz aynı cevabı vereceğiz. Ee, o yüzden Sinem'e katılıyorum. Bence kesinlikle tartışmak ve biz hani özellikle üçümüz bu tarz olayları çok yaşadığımız için e, yani kesin tecrübeyle de söylüyorum. Tartışın arkadaşlar. Yani kesinlikle yani tartışmak bu illa bir kavga etmek gibi değil. Fikirlerini söyleyeceksin. Ee, ki bence zaten bu şekilde arkadaşlık da daha sağlıklı bir yani dostluk da daha sağlıklı bir raddeye gelecek.
Şimdi şöyle ki ben normalde genellikle susan taraf olduğum için e, bu tarz konularda genellikle başlatmamaya çalışıyorum. Ama böyle bir durumda mesela Sena veya Sinem olduğunda bu durum yine onlar gerçi benim suratımdan anlaş anlıyor yani. Ben genellikle insanlarla tartışmamaya çalışıyorum ve tartışmıyorum. Ama bu soru özelinde tartışmayı seçerdim. Çünkü konuşarak hiçbir şeyi <laughs> halledemeyeceğini bir zaman sonra anlıyorsun yani.
Yani amacınız dostunuzu korumaksa eğer tartışmak tek seçenektir. Çünkü dostunu korumak için bir konu hakkında susarsan yani hafif bir şeydir, geçiştirirsin, üstüne düşmezsin, o ayrı bir şey. Ama bunu çok sık yapıyorsa veya senin için önemli ciddi bir şeyse eğer bunu konuşmamak neye yol açıyor biliyor musunuz bana göre? Bir susuyorsun, iki susuyorsun, üç susuyorsun. Dördüncüde artık ya soğumaya başlıyorsun ya da kinlenmeye başlıyorsun. Nasıl duygu yönetiminiz ilerliyorsa ama uzaklaşıyorsun nihayetinde ve bu noktada belki de arkasından konuşmaya başlıyorsun. Yani dostluğunuz bence tartışmakta tartışınca daha az hasar alacakken susup sustukça daha fazla hasar almaya başlıyor diye düşünüyorum ben.
O zaman ilk soru dostluktan olduğu için ben tekrardan bir dostlukla, yani dostluk konulu o mu bu mu sormak istiyorum. Benim sorum şu size. Biraz böyle radikal bir karar gibi, şey soru gibi. Gerçek dostluğun zamanla azalması mı, sahte bir dostluğun hiç bitmemesi mi? Yani wow.
Abla, kesinlikle gerçek dostun zamanla azalması bu arada. Çünkü sahte olan benim zaten bir işime yaramayacak ki niye o kadar uzun sürsün ve hayatımda yer kaplasın? Çünkü her şey sahte. Bir şey soracağım, derdimi anlatacağım, sahte tepkiler verecek, sahteden gülümseyecek. Yani derdimi bile dert olarak görmeyecek. Onun için dostun iyisini bulmak zaten çok zor. Azalacaksa da azalsın. Birbirimize saygıyla e, davrandığımız sürece azalmasında problem yok yani. İyi bir dost olarak hatırlarım en kötü.
Yakinen tanıyan insanlar bence anlar. Hatta bence bölümümüzü dinleyen çoğu insan da farkındadır. Ben duygularımı çok do- e, yoğun ve derin yaşarım. Kinimi, sinirimi, mutluluğumu, sevgimi, aşkımı hepsini çok yoğun yaşarım. O yüzden sahte bir şeye çok uzun süre tahammül edebileceğimi düşünmüyorum. Yani sahte bir ilişki, yüzeysel bir ilişki beni çok, beni çok yoruyor. Yani öyle böyle değil. Ben yanımda aptal gibi davranan, davranamadığım bir insanla çok uzun süre bağlantımı devam ettiremem yani. O yüzden zaten ki şu anki hayatımda mesela dost sayım çok az. Önceden çok aktif arkadaşım vardı. Şu an çok minimumda arkadaşa sahibim mesela. Bu bana o kadar konforlu hissettiriyor ki her gün aynı insanla dışarı çıkmak mesela benim için aşırı konforlu. Yani sıkılıyor musun diye sorarlarsa sıkılmıyorum. Çünkü hani her gün konuşacak bir şey bulabiliyorum. Çünkü o benim gerçek dostum. Her gün konuşacak bir şey bulabilirim yani. Ama sahte bir arkadaşlıkla yani yapay yapay tepkiler, yüzeysel ilişkiler benim yapabileceğim gerçekten hiç değil. Çok rahatsız oluyorum ben yüze- yüzeysel olan her şeyden. Birini ya severim ya sevmem. Ya benim için siyah beyazdır. Asla gri yoktur yani.
Tabii ki de her zamanki gibi kızlara katılarak e, şunları eklemek istiyorum dipnot olarak. E, tahammül seviyem de azaldığı için ben de galiba yani o kadar yapmacık ve sahtekar e, bir şeyliğe dayanabileceğimi düşünmüyorum. Ayrıca şu açıdan bakıyorum. Kısa zamanlı, çünkü azalarak bittiğini düşünüyorsam, yani belirli bir zaman içerisinde gerçek bir şeyi doruğunda yaşamak her zaman benim tercihim olur. Arkadaşlıkta da işte öbür taraflı ilişkilerde de.
O zaman sıradaki soruyu ben soracağım. Bunu Sena bir soru listesi atmıştı gruba hazırlayıp. Ee, listede gördüğümden beri düşünüyorum yani hani soru birazcık beni de çok arada bıraktı mesela. Ee, aşkın seni değiştirmesi mi? Seni sen yapan şeyleri korumak mı? Yani direkt buradan aşka bir geçiş oldu dostluktan ama Listeyi gördüğümden beri kafamda çok böyle oradan oraya gittiğim bir soru oldu. O yüzden hemen sormak istedim.
Emin ol o soruyu gördüğümüzde biz de şey diye düşünmüşüzdür. Aha, Sinem'in sorusu geldi. Ya şöyle şimdi her ilişkide iyi değiştirme de var, kötü değiştirme de var. Bu birazcık ona bağlıyorum. Hani değiştirmesi benim için okey ama nasıl değiştirdiği önemli. Beni ben yapan şeyleri korumak isterim bu arada ya. Ben galiba beni ben yapan şeyleri korumak isterim. Ama şimdi kötü özelliklerimi korumak isterim. O da var. Hani birazcık detaysız bir soru bu.
Bence soruyu şöyle bakarsak daha iyi olur. Seni sen yapan şeyler. Ya örnek veriyorum işte birisi bize bana Dilara'yı sordu mu saydığım özellikler veya Sinem'i, yani sizi siz yapan şeyler. Keza işte beni sorduklarında anlatılan şeyler. Beni ben yapan şeyleri değiştirmek mi? Ya şu an buna şöyle bir cevap vereceğim. Çünkü herhangi bir ilişkim yok e, veya bu kadar yoğun bir duygu yaşamadım. E, o yüzden rahat olarak e, safe zone'umda kalmak istediğim için diyerekten kendi şeylerimi korumayı seçerim. Ama ve lakin ileride olur. Gerçekten benim ne, böyle, ne bileyim hiç yaşamadığım duyguları yaşatan biri çıkar. Gerçekten derim ki "Aa, ben aşık oldum ya." O zaman galiba her şeyi göze al- alabilecek bir raddeye de gelebilirim diye düşünüyorum.
Yani şöyle, dediğim gibi beni çok arada bırakan bir soru oldu. Böyle düşündüm gerçekten. Seni sen yapan şeyler beni eğer bu konu değiştirmesi beni kısıtlayıcı hissettiriyorsa eee, kesinlikle beni ben yapan şeyleri korumak derim buna. Mesela çok basit düşünüyorum, en basitinden yani. Bunu giyme gibi çok basit düşünüyorum. Ama neden? Ben bunu giyerek benim yani. Bunu giydiğimde benim. Çünkü benim giyinme tarzım bu. Giymeyi sevdiğim şey bu. Bugün giymezsem kısıtlanmış olacağım belki de ve ben rahat hissetmeyeceğim. Yani ben ben olmaktan çıkacaksam eğer eee, değişim konusunda kesinlikle beni ben yapan şeyleri korumak diye düşünüyorum. Şu anda mesela, eee, şu anki ilişkimden örnek vermem gerekirse tabii ki de bundan vereceğim. Hani birbirimizde şu sürece kadar hiç değiştirmeye çalıştığımız hiçbir şey olmadı. Şunu şöyle yapma, bunu böyle yapma, niye bunu yaptın dediğimiz bir şey olmadı. Ve bundan kaynaklı mesela ilk kez bir ilişkide çok rahat hissediyorum. Ya tamamen bir arabada K-pop açıyorum ve yargılanmış hissetmiyorum mesela ve benimle birlikte hiç anlamamasına rağmen eğlenebiliyor ve bunu yargılamıyor veya bunu değiş müziği değiştirmeye çalışmıyor mesela. Ki o <laughs> kendi zevkinden açtığında ben de aynı şeyi yapmıyorum ve eşlik etmeye çalışıyorum. Hani karşımdakini o böyle ve bundan çok hoşlanıyor deyip kabullendiğinde bence iki tarafa da verilen konfor alanı çok rahat olduğundan kaynaklı daha uyumlu, daha ılımlı, daha pozitif bir ilişki ilerliyor diye düşünüyorum. Deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum bunu. O yüzden e, seni sen yapan şeylere karşı tarafın saygı duyması, senin kara- karşı tarafa saygı duyman bir ilişkiyi daha güçlü hale getiriyor. Bundan kaynaklı tamamen cevabı verirken karar verdim.
Beni ben yapan şeyleri korumak diyorum. Evet.
O zaman madem aşktan gidiyoruz, aşk kadın Sinem'in sorusuna ek olarak şunu söylemek isterim. Eee, her şey mantıklı olsa da içinin olmuyor demesi mi? Hiçbir şey mantıklı olmasa da onunla olmak istemen mi? Bakın çok derin bir soru.
Ee, beni gerçekten bu güzel bir soru. Böyle arada bırakabilecek bir soru bence. Ama şöyle, benim iç sesim ne diyorsa ben onu yaparım büyük ihtimal. Çünkü ee, mesela eğer evet ya, iç sesim ne diyorsa onu yaparım diye düşünüyorum. Ya her şey mantıksız olsa da bir de şey diye düşünüyorum. Kime göre mantıksız? Mesela evet, hani şöyle düşünüyorum. Sosyal statüye göre etkenler mantıksızdır ama kalbim diyor ki o ya abi o işte onu seç, onunla ol, onu seviyorum. Ona doğru giderim diye düşünüyorum büyük ihtimal. Çünkü şöyle, en azından bir yaşayayım. İç sesim bunu söylüyor. Yaşayayım, göreyim. Mantık mı, etkenler neymiş, şeymiş. Onun sonucunda bakarız yani mutlu mu, mutsuz mu? Onu yani yolun sonunda karar veririm diye düşünüyorum.
Şimdi aşk kadın ben konuşuyor. Ee, Sena'ya bir kısım katılıyorum. Hani bir yaşayayım bir göreyim ki bunu hep yaparım ben yani. Ee, içimde kalmasınlar çok inanırım. Ama mantıksız olan, mantıksız gelen hiçbir şeyin sonu yoktur. Seversin ama sonu gelmez. Evet, amaç belki de sonu getirmek değildir ama sonu gelmeyecek bir, gelmeyeceği bir şeyle vakit harcamak da yani mantıklı değil. Düşünüyorum, bu şık, ikinci şık yani mantıklı değil ama kalbim onu istiyor. Bu çıtır heyecanlı hissettiğin o yirmili yaşların başı lise döneminde falan olabilecek bir şey bence. Yetişkinlik döneminde sana mantıklı gelmeyen bir şeyi sürdüremezsin. Mümkünatı yok. Yani içinin almamasından daha zor. Çünkü hep şey düşüneceksin. Atıyorum bir, bir şey yapacaksınız, bir yere gideceksiniz. En kötü bir arkadaşınızın düğüne gideceksiniz belki. E götürüyorsun da adamı. Yani bu adam varmayacak zaten evliliğe mesela. Yani hani ömür boyu bu adamla olmayacaksın. Ve boşuna aslında kendini daha da fazla bağlanıp e, üzüyorsun gibi bir düşünceye kapılırım ben. Ki bu cevabıma inanmayacaksınız bu arada bence ama ben gerçekten her şey mantıklı ama içimde çok okey değil kısmına daha şeyim yani hani çünkü belli bir yaştan sonra şeye bakmak zorundasın abi. Ben bu adamla mantıken her açıdan bir ömür geçirebilir miyim? Bu adam bana şunu sağlayabilir mi? Böyle hissettirebilir mi? Şunu yapabilir mi? Yani mantık açısından okey olmayan bir insanla ömür geçirmek bence çok zor. Nasıl geçireceksin zaten? Hiçbir açıdan mantıklı değil. Sadece seviyorsun diye bir yerde kalabilmenin imkanı yok. Çünkü sevginin herhangi bir şey yetme ihtimali yok zaten.
Yani grubun normalde mantık kısmını kullanan kişisi Sena, duygu kısmını kullanan kişi de Sinem olurdu ama bu soruda gerçekten roller değişmiş. Bence e, yani şimdi ben ikisini de yaşadım. Kalbimin okey olup mantığımın okey olmadığı ve mantığımın okey olup kalbimin okey olduğu ama yok, ters mi söyledim? Her neyse. İkisini de yaşadım yani kısacası.
İkisini de beceremedim. <laughs> Ama Sinem'in şey dediğine katılıyorum. Hani bu yirmili yaşlarda mantığını düşünmeden sadece kalple hareket ettiğin kısımlar, o ufak heyecanları istiyorsun. Ama gerçekten sadece yirmi yaşında yaşayabileceğin şeyler. Çünkü yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi kısmında, otuzuna yaklaştığın kısımlarda artık şey moduna giriyorsun. Acaba benim de mi ailem olsa? Hani bir ailem olsun, bir aile kurayım. İleride iyi bir hayatım olsun, çocuklarım olsun. Bu kafayla bakmaya başladığında maalesef kalbinin sesini dinlemek birazcık zor oluyor bence. Çünkü her şeyi düşünmek zorundasın. Onun için ben de mantıkçıyım bu konuda. Bir de şöyle bir şey var. Ee, yani karşı tarafın ilgisine göre de duygularım değişebileceği için zaten mantıkla seçtiğim kişiye de ileride aşık olurum diye düşünmekteyim. Çok kitap okuduğumdan da olabilir.
Emm, yani, şu açıdan düşünüyorum. Evet, birini çok sevebilirsiniz, bir şeyi çok isteyebilirsiniz. Ama hani en basitinden düşünün. Evlendiğinizde, eee, bu insan sizi psikolojik olarak zorlayabilir, maddi olarak zorlayabilir ki maalesef ki en önemlisi de arkadaşlar bir noktada maddiyat evlenmek için. Yani hani kirayı ödeyemediğiniz bir evlilikte bir süre sonra zaten psikolojik olarak da bozulacaksınız gibi bir durum oluyor. Ki maddiyat var, psikolojik bozuyor, yine kötü. Hani seni işte kısıtlıyor, mutsuzluk veriyor, ilgilenmiyor, en basitinden sana çiçek almıyor mesela gibi bir seçenekte de yani çok zorlanacaksınız. Çünkü seni duygusal olarak tatmin etmeyen hiçbir şey günün sonunda, e, kalbin istediği kadar o şeyi istesin olmayacak yani. Hani çünkü duygusal olarak sana o hissiyatı doyumu vermeyecek her anlamda. Ee, yani bir bütünlük sağlaması lazım. İstediğin kadar bir şeyi çok sev. Mantığınla ya bir noktadan sonra karşılaşıyorsun yani zorunda kalıyorsun, mantığını dinlemek zorunda kalıyorsun bence.
Ne istediğine göre de değişiyor. Yani senin nasıl biri olduğuna göre değişiyor. Şimdi siz konuşurken şeyi düşündüm. Okey, mesela mantıkla birisini seçsem, Dilara dedi ya zamanla o insana hani ilgim artabilir. Ben direkt böyle ya artmazsa, ya sadece insan olarak seversem veya arkadaş olarak sevebilirsem eşimi, ki hani yine de böyle bir mesela vakit geçirebilirsin. Vakit geçirebilirsin diyorum. Tövbe tövbe. Yani e, ne bileyim uzun bir ilişki yürütebilirsin bu şekilde ama mesela sen eğer gerçekten böyle e, aşk aşk bir şey bekliyorsan bu ayrı. E, işte öbür taraflı ben okey sevgiye de okeyim diyorsan o ayrı. Burada bence iki türlü ayrılıyor şeyler. İşte orada da sen kendini nasıl hissettiğine göre arkadaşlar, kesinlikle hani mantığınızla seçin veya şununla seçin demiyoruz. Herkesin kendine göre seçim yapması gerekiyor. Şimdi başka bir e, ilişki sorusu sormak istiyorum. Şimdi siz konuşurken biraz baktım da. E, Şimdi şöyle düşünelim. Seni deli gibi seven ama seni anlamayan biri mi? Yoksa seni her yönünle anlayan ama sana göre seni az seven biri mi? Bence bu bizim yine çok seveceğimiz bir soru olacak.
Seni çok seven bir insanın seni anlamama ihtimali yok. En azından anlamak isteyen bir insan seni her türlü zaten anlayacaktır.
Bir şey var. Şimdi beni çok sevip anlamıyorsa ben çok sinirlenirim bu duruma ve şey moduna geçerim. Yani mal mısın abi? Bunu da anla yani. Gerçekten. Bazı şeylerde empati kuralım. Onun için empati kurmayan biriyle, anlamayan biriyle ömür geçmez. Hani az sevsin, saygı duysun ama beni anlasın isterim yani.
Ya bence burada şey, genel olarak erkeklerin de bir özelliği ya işte, klasik şeydir. Kadınlar bir şey anlatır, bir sorununu veya bir duygusunu, bir olayı. Orada hani erkek asıl anlaması gerekeni anlamaz. Ya bence hani bu, bu soru bence bu şeyden, genellemeden yola çıktı diye düşünüyorum. E tabii ki ben de size katılıyorum. Çünkü bence bir kadın olarak en önemli şey, en önemli şey ve istediğimiz şey anlaşılmak. Ya beni anla, bana hak ver demiyorum bak. Tabii ki de mesela bazı şeylerde ne bileyim dedikodu yaparız, bir şeyler yaparız, bana hak ver o konularda ama ben mesela seninle ciddi bir şeyler anlatıyorken, hani yüksek bir haldeyken veya üzüntülü bir şekilde benim o durumumu anla isterim. Ya veya en azından, çünkü erkeklerde bu çok yeti çok gelişebilmiş değil ama anlamaya çalışmanı görmek isterim. İşte soru sorarsın, işte beni anlamaya çalışırsın, böyle mi şöyle mi, o ilginden zaten ben anlarım. Yani anlayamıyor bile olsan çalıştığını. Ama burada dinleyiciler varsa erkek, genel olarak yani buradan duyuruyorum. Genel olarak kadınların zaten istediği bu arkadaşlar. Anlayabilmek, anlaşılabilmek. Çünkü genel olarak hem sosyal e, toplumun getirdiği hem işte bu iş hayatıydı, oydu buydu. Yani bütün bu dünyadaki düzenin getirdiği kadınların anlaşılmaması üzerine. O yüzden zaten bizler anlaşılmak istiyoruz. Bu kadar.
Siz konuşurken aklıma geldi. Ben bu durumu da yaşadım. Bunu da yaşadım arkadaşlarım. Ya şöyle bir şey var. Ben mesela karşı tarafa bir derdimden bahsediyorum ve o tamamen farklı bir kafayla cevap veriyor ya bana, anlamadığını göstererek. Halbuki mesela onun bana karşı bir şeyler hissettiğini biliyorum ama çok saçma sapan bir açıdan bakmaya çalışıyor. Hayır ya, anlamak aslında çok zor bir şey değil yani, anladın mı? Ben sana A diyorsam A anlayacaksın. A dediğimde Z anlayamazsın yani, anladın mı? Zor değil bence bunları anlayabilmekte. Üf, sinir bozucular.
Bir ilişkimde, uzun bir ilişkimde şöyle bir evre yaşamıştım. Eee, ilişki ikiye ayrıldı. Benim ipleri elimde tuttuğum ve onun ipleri elinde tuttuğu. Benim ipleri elimde tuttuğum noktada o beni daha çok seviyordu. O yüzden nerede bir şey anlatmaya çalışsam beni anlıyordu ve tekrarlamıyordu o şeyi, durumu mesela. Ama o ikinci evrede onun ipleri eline aldığı evrede ben aylarca yırtındım kendimi anlatabilmek için. Ama ne yaparsam yapayım eee, çok sevildiğimi düşünmeme rağmen anlaşılmadım. Neden? Çünkü o evrede sevgisi azdı. Yani ben anlama istemenin veya anlamanın tamamen sevgiyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani beni az seven bir insanın beni anlamaya çalışması benim için daha okey diyebilirim eğer böyle bir soru bazında kalırsak. Ama dediğim gibi bence e, sevgi oranıyla anlama oranının aynı olduğunu düşünüyorum.
Yani evet, böyle bıraksanız bizi sorular daha çok bu arada. Yani akşama kadar konuşuruz. Akşama kadar dedim yani kırk bir saat falan konuşuruz böyle. Çünkü gördüğünüz üzere sevdiğimiz konular. Ee, o yüzden e, şu anlık burada bitirelim bölümü. Ama tabii ki de sizin hoşunuza gittiyse e, lütfen desteğinizi eksik etmeyin ve yorumlarda belirtin ki belki bunu bu bölümün part ikisi gelir. Eğer sizin de mesela o mu bu mu sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Belki onlar üzerinden bir bölüm çekebiliriz. Ee, o yüzden lütfen beğenmeyi e, ve abone olmayı unutmayın.
Benim için çok keyifli bir bölümdü. Bu bölümde konuşmayı sevdim. Bence bu bölümün kesin part ikisi gelir diye düşünüyorum ben. Ee, o yüzden bizi takipte kalmayı unutmayın lütfen.
Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edip destek vermeyi tabii ki de unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize cici bakın.